Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar arkadaşlar. Arçelik'in şu anda 2022 yılında yeni gelen mikrodalgasının tanıtımını yapacağız. Daha önceki olan serilerimiz 674 olan serileri şu anda model olarak baktığımız zaman mikrodalga 200B ve S, yani hem beyazı hem de siyahı olarak artık yeni mikrodalgalarımız üretime geçti. Hatta şöyle yakından bakalım. Bakın gördüğünüz zaman hem kompakt olarak da bu arada küçültülmüş olan bir mikrodalgadır bu arada.
Ürünümüzün şimdi arka paneline baktığımız zaman bu arada hem güç değerlerini de görmüş olalım bakın. Mikrodalga gücü şu anda 700 olarak ve en üst derecedeki giriş gücü ise 1100 watt olduğunu gösteriyor.
Yan kısmındaki bulunan hava kanalları ve üzerinde şık olarak yapılmış kapağını rahatça açabilmeniz için iç kısmındaki gördüğünüz gibi bir tane döner tablasının olduğu ve en alt kısımda ise döndüren tekerlekli olan aparatı bunların içerisinde mevcut olarak da çıkabiliyor. Bu arada aydınlatmanın bulunan bölgesi de hemen sağ kısımdaki yan duvardadır. Zaten tuş olarak baktığımız zaman da iki tane mikrodalgamız bu arada solo olan bir ürün olduğu için istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz.
Tuş olarak vardır.
Tezgah üstlerinde ve istediğiniz yerlere götürebilme imkanı sağlanabiliyor. Ankastre ile uyumlu değildir ama.
Kontrol tipine bak.
Baktığımız zaman ise mekanik olarak çevirmeli yapılan bir sistemdir.
Mikrodalgamızın gücü ise 700 watt gücündedir.
Mikrodalgamızın litre olarak hacmi ise tam net olarak ayarlanabilir fonksiyonları ise 6 kademeli olaraktır.
20 litreye geliyor. 30 dakikaya
Kadar mekanik zamanlama ayarı mevcut olarak vardır.
standart mikrodalgalar
İçin ise buz çözme özelliği mevcut olarak bulunuyor.
mikrodalgamızın
İç aydınlatması hemen sağ bölmede ve şu anda çalışır konumda bakın. Çalıştırdığımızda hemen direkt aydınlatmaya geçiyor.
mikrodalgamızın
Kademe ayarlarına göre güçlerine baktığımızda birinci kademede %20 verimlidir. Buz çözme özelliğine baktığımız zaman ise %42 verimli olarak, ikinci kademe ısıtmaya baktığımız zaman orta düşük seviyede 52'ye gelir. Üçüncü kademeye baktığımız zaman ise orta seviye olarak geçer ve %73 verimli olarak çalışma özelliği. Genelde zaten birinci, yani şu göstermiş olduğumuz buz çözmenin yanında birinci ve ikinci kademe, aslında 2 ve üçüncü kademe diye geçiyor bu. Dördüncü seviyeye baktığımız zaman ise %88 verimli ve orta yüksek ısıtması gereken ürünler içindir bu arada. En yüksek olarak baktığımız zaman ise 5 kademeli ise %100 verimli olarak da çalıştırma yapabilirsiniz.
zaman sürelerini belirlemek
Demek istediğiniz zaman ise direkt buradan ayarlamaların hepsini mevcut olarak döndürme yardımıyla da kolaylıkla yapabilirsiniz.
kolaylıkla çekilebilir özelliği gerçekten çok güzel yapılmış bu arada.
Evet arkadaşlar, Arçelik'in şu anda yeni mikrodalgasının tanıtımını yaptık. Bu arada daha önceki olan 674 serilerine göre birazcık daha küçük ve kompakt olarak yapılmış. Aslında yer kaplama açısından da baktığımız zaman gerçekten o yüzden çok beğendim ben ürünü. Tabii bunlar rakamsal olarak değerlere baktığımız zaman daha önceki zaten 674 serilerine çok yakın rakamlarda olduğu için aslında bunlara da yönlenme de yapabilirsiniz. Çünkü artık yeni üretimler direkt 200 mikrodalga serisi diye hem beyaz hem de siyah olarak üretimi olacak.
Evet arkadaşlar, eğer ki videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.